Eskilerin gözdesiydi yün yorgan. Bakımı zahmetli diye yerini sentetik yorganlara bırakmıştı. Ancak daha sağlıklı olduğunun farkına varanlar yün yorgana geri döndü. Şimdilerde tek tük kalan yorgancılar da gelen yeni siparişlere yetişmeye çalışıyor.
Çoğunluğu yünlerini kendileri getiriyor. Biz onları motorlarda yünleri açıyoruz. Sağlıklı bunlar.
Anneler babalar bilinci biraz arttırdı sağlıklı olduğundan dolayı.
Ve neredeyse unutulmaya yüz tutan yün yorgan yeniden gözde oldu.
Sağlık açısından daha iyi buluyorum.
Hem sıcacık tutuyor, hem uyku kalitesini artırıyor, hem de şifa veriyor. İşte gerçek yün.
Yastık için olsun, yorgan için olsun yün çok sıhhi.
Bir zamanlar herkes hazıra, yani sentetik dediğimiz ürünlere yönelmişti.
Ama doktorlar yün yorganların sağlığa iyi geldiğini söyledikçe ve
sentetiğin zararını gören vatandaşlarımız şu an yün, pamuk, organik malzemeye yöneldi.
Ama şimdi sağlığa döndük. Artık sağlıklı, daha güzel, el dikişli böyle.
Bakın bu yorgancıda da gelen yeni talepler üzerine tam altı tane yün yorgan hazırlandı. Önceden üzerlerine bir de böyle saten dokunurdu. Ancak bu hala biraz demode bulunuyor. Ama yün yeniden moda oldu.
Eskilerden devam ettiriyoruz.
Fakat elimizde usta da olmadığı için şu anki aldığımız işler bir buçuk iki sonrasına randevu sistemiyle çalışmak zorundayız.
Öyle ki kimi müşteriler aylarca beklemek zorunda kalıyor.
Şunlar hep yünlerini getirmişler, dikilecek yorganlar.
Ama diktirecek insan bulamayacaklar.
Tabii çırağınız da yok.
Allah'tan kaynım emekli oldu. O dikiyor şu an.
Yardımcınız var.
Ben bazen o, öyle gidiyoruz.